Orası e, hani bir şehir merkezi değil ya da bir şey değil yani. Şimdi köy merkezi olduğu için şimdi zihniyet hep eski geri, yani bugün otuz seneden ya da yirmi sene önceden e, geri gidiyor yani.
Ee, daha iyi ya.
Şimdi on beş yaşında on altı yaşında çocuklar normalde okula giden çocuk evlenme, evlendirilmez.
Daha iyi hayatı.
Şimdi annem o zaman biz ufaktık yani ne kadar e, bir şey konuşabilirsin bilmiyorum ama yengem demiş ki bunu kızı alalım buraya verelim demiş. Arasında yaş farkı çok büyük. Şimdi büyükleri ezip de bir şey söyleyemiyorsun. on beş yaşında çocuk evlendirilmez. Yani on sekiz yaşında çocuk zorla evlen. Bizim orada öyle bir şey yok. Sahip çıkamıyorsun yani. Köy yerinde biri bir şey dediği zaman ardı gelmiyor. Şimdi büyük ne diyorsa o gidiyor.
Tamam da Ercan'cığım kadın da çocuklarıyla beraber geriye döndüğünde köylük yerde daha güzel ya, şehirde yaşamak daha zor. Köylük yerde oraya yanına e hop iki tane biriketle bir oda bile yapılır, kapısına a, kapısını yaparsa çocuklarıyla yatar. Zaten pişen bir çorbayı çocuklar yer.
Bunu annesine söylemiş.
Köylük yerde çocuk yetiştirmek daha kolay.
Annesi.
Hayır.
Şehirde zor.
Ha kendin yemezsin, çocuğuna yedirirsin zaten.
Tamam. Tamam orada amenna, orada sıkıntı yok ama nezaket e, gelirken tek geldi. Çocuklarıyla beraber gelmedi. O yüzden sıkıntı. Hani sonra anneme ben geri gideyim alayım deyince
Hayır, Hacer Hanım demiş ki zaten evde babanız hastaymış. Zaten benim bir hasta var. Çocuklarınla gelme demiş.
Onu dedim, yalan söyleyemem.
Söyle, söylemiş.
Ya
Çocuklarınla gelme demiş.
Çocuk getir, çocuk getirmiyorum dedi.
kayınvalidemin sözünün üstüne biz söz söyleyemiyorduk.
E işte. O, o diyor ki çocuklarıyla gelme.
yirmi sene önce.
Ötekisi gitmiş bir tane kadın bulmuş, almış eve getirmiş.
Köy yeri.
Zaten kadın hamile. Bunu alıyor evine geri gönderiyor. Düşünsene ya. Ne yap?
Gidebilecek hiçbir yerin yok.
Gidebileceğin hiçbir yerin yok yani. Ben, ve kaç yaşındasın?
Mesleğin yok.
Kaç yaşında o
Bir şey yok.
Çocuk getir, çocuk istemiyorum dedi.
sırada? yirmi beş yirmi altı.
Getirmiyorum çocuğunu dedi.
yani.
Heh.
İstemiyorum çocuğunu dedi.
Daha yani. Ha?
Getirmem dedi. Benim hastam var kızım dedim. Getirirsen dedim, bakamam dedim. Çocuk istemiyorum, ana zatı vermez dedi.
He.
Ne söyleyeceksiniz? Hüseyin Bey, e, kardeşiniz Adem Bey ile yengenizin ilişkisi varmış. Öğrenmişsiniz. Nasıl karşıladınız?
Haberim yok beyefendi benim şeyden.
Bundan haberiniz yok muydu? Olayları biliyorsunuz Hüseyin Bey. E, nereye bırakılmış olabilir cesedi?
Bilmiyorum beyefendi.
Bunları da biliyorsunuzdur. Çok fazla detaya hakimsiniz.
Yeğenlerine bir şey söylemek ister mi Hüseyin? Yeğenlerine bir şey söylemek istiyor mu?
Hayır, hiçbir de değil.
Yeğenlerinize ne söylemek istersiniz? Yeğenlerinize ne söylemek istersiniz? Sizi izliyorlar. Bir şey bekliyorlar sizden.
Bir şey söylemek istemiyorum. Ne diyeyim?
Daha.
Hani yalancıydılar bunlar, psikolojileri bozuktu. Neyse artık. Şimdi polis kontrolü altında.
Nurettin Bey, yeğenlerinize ne söyleyeceksiniz?
Dava açacaktı bize Nurettin.
He?
Ne ilginiz var cinayet?
Dava açacaktı bana Nurettin.
Adem Bey, o sizin yengenizdi. Hiç ara etmediniz mi?
Ya Aşk-ı Memnu'daki şey aklıma geldi. O senin yengen, o senin yengen. Bakın Aşk-ı Memnu bin sekiz yüz doksan kaç yıl? bin sekiz yüz doksanlı olması lazım ya. doksanlı yıllarda yazılmış olması. E, e, bin dokuz yüz tabii bin sekiz yüz seksen doksan falan o yıllarda o yıllarda yazılmış olması lazım. Kaç yılında yazılmış? Bak işte o dönemde de benzer bir şeyi demek ki yaşanıyordu ki yazar yazdı. Aradan geçmiş kaç tarihi? bin sekiz yüz doksan dokuz. İyi bak aferin hafızama. Ondan sonra bak o yıllardan bu yıllara aradan yüz elli yıl geçmiş nereden baksan.
Ne söyleyeceksiniz?
Aynı şey.
Ne söyleyeceksiniz kızlarınıza? Annesiz bıraktınız. Ne söyleyeceksiniz? Hüseyin Bey, e, kardeşiniz Adem Bey ile yengenizin ilişkisi varmış.
Kim bu o konuşan?
Öğrenmişsiniz. Nasıl karşıladınız?
Haberim yok beyefendi benim şeyden.
Bundan haberiniz yok muydu? Olayları biliyorsunuz Hüseyin Bey.
Her şeyi abim yaptı deyip
E, nereye bırakılmış olabilir cesedi?
Bilmiyorum beyefendi.
Bunları da biliyorsunuzdur. Çok fazla detaya hakimsiniz.
Hayır, hiç de hakim değilim.
Yeğenlerinize ne söylemek istersiniz? Yeğenlerinize ne söylemek istersiniz? Sizi izliyorlar. Bir şey bekliyorlar sizden.
Bir şey söylemek istemiyorum. Ne diyeceğim?
Evet alalım. Bir şey söyleyeceğim. Ne orada hayatını mahvettiniz diye bağıran kim? Hüseyin. Ha, bir kadın sesi duydum.
Müge Hanım, e, aslında bütün süreçte e, a, sağlık kontrolünde de burada da izleyicilerimiz onları tanıyıp e, onlara tepki gösterdiler. Burada da az önce şu anda hala bakıyorum da izleyicimizi göremiyorum. Onları görünce üç kızın hayatını mahvettiniz diye e, tepki gösterdi onlara. E, Yusuf Bey'e özellikle tepki gösteren bir izleyicimiz vardı burada.
Evet ben Yusuf Bey'den en azından hani kızlar sizi seviyorum falan demesini beklerdim. Ya da beni affedin falan demesini beklerdim yani. Değil mi?
Evet, biz de beklerdik.
demezdi.
Ama demez. Normal insan demez.
Yani Hüseyin şimdi tabii mahkeme süreci başlayacak. Ee, sen de oraya gideceksin. Ee, şunu hepimiz merak ediyoruz bence. Hafta sonu o detayları da e, net öğreniriz ama belki şimdi mahkemeye de gittiğinde öğrenme şansın olabilir. Her şey olup bitmişken ne oldu da Nezaket öldürüldü? Yani Yusuf Bey için her şey yoluna girmişti. Yeni başka bir küçük kız bulmuştu. Ya bunu da söylemek zorundayım. Yani gerçekten çok küçükler ama ben bunu kabul edemiyorum. Yani bu küçük küçük kızların böyle e, sözüm ona bir de çok süslü bir laf çocuk gelin olmasına falan. Çocuk gelin falan olmuyorlar. Hayatları ziyan oluyor. Bir tane yeni bir kız bulmuştu.
Tamam, Nezaket'i de bir şekilde evine geri döndürmüştü. E ne oldu? Sonra Nezaket çocuklarını isteyince yok her zaman gösteriyorum falan dedi.
Unutamadı.
Demek ki Nezaket'e aşkı bitmedi. Çünkü arada böyle şey var ya, çok güzel kadın da benim hayatımı zaten o mahvetti falan diye.
Aynen. Ne olduysa ondan sonra oldu dedi.
Yani ne geldiyse o, o yüzden geldi benim başıma, onun güzelliğine vuruldum dedi.
Evet. Geçen sene de anlattı zaten.
Evet, sonra demek ki başka bir ev tuttu. Orada e, bir tarafta Meltem, bir tarafta Nezaket.
Belki o evde yine kayınbiraderleri rahat vermedi.
Ev tutacağım
Orada ne
Yok, orada olduk,
dedi.
yaşandı onu da
orada
Evet, çünkü
bilmiyoruz.
olduklarını hatırlamıyorum.
Fatsa'ya gittiğinde de o zaman rahat
Ev
Evet.
Ya aslında
vermemiş. İşte Adem'le
tutacağım dedi.
hepsi hep onlar rahat vermediler.
yakalamış ya.
O var ya o konuşanlar.
Çocuklarımı alacağım, ev tutacağım,
Nurettin, Hüseyin,
Adem. Dur, dur, dur bir.
bakacağım dedi.
Adem hepsi onlar. Onların içeriden çıkma şansı olduğunu düşünmüyorum ama çıkarsa bize zarar vereceklerinden eminim. Çünkü onların dışarıda da şu an adamları var.
O kadar kolay değil aşkım bu işler.
Yani Nurettin mesela Nurettin'le Adem e, şey yapmıyor söz
O, o kadar uzun boylu değil. Onların dışarıda adamlar olsun. Bak bu ülkenin de devleti var. Bak işte zaman aşımına altı ay kala hop böyle kıskıvrak yakalar.
Müge Hanım.
işte.
Müge Hanım, bir şey diyebilir miyim? Belki de Alaaddin'in yanında kaldığı sürece uyuşturucu bu işleri falan yapıyorsa babam tamam var ya da yok.
Uyuşturucu falan yok. Yok yok uyuşturucu kullanılmıyor.
Her neyse bu işleri belki de yapıyor, adımız çıkacak diye belki de ortadan kaldırmış olabilir.
Artık adım adı ne çıkacak boşandığı karısı.
Tam boşandı da daha sonradan adım çıkacak diye.
Ben tekrar peşine düştü diye düşünüyorum herhalde,
Aynen.
Aynen öyle.
tekrar beraber olsun diye.
Saplantı haline gelmiş.
Ama Alaaddin Bey bak. Ben yani yerini söyledim bilmem ne falan filan, hani onları bilmem. Fakat sen de anlayamadığım tek kelimeyi söyleyeyim mi?
Söyleyeyim Müge Hanım.
Ee, diyorsun ki arıyordum, aradım, çok alkollüyüm, sonra konuşurum dedi. Peki bu size ne hissettirdi? Hiçbir şey olmadı, ben kapadım. Ben de burayı hiç anlayamadım.
Evet.
Şimdi bakın her insanın bir profili var ya.
Ya Müge Hanım zaten evet.
Şimdi bir profil var. Atıyorum, belki de kadıncağız hiç alkol kullanmıyordur ama aklıma kim geldi? Benim de bir Brad Pitt bir de Cindy Crawford geliyor. Başka da şey bilgim de yok yani. Ee, ünlü bilgim de yok. Şimdi Türklerden vermeyeyim. Hani atıyorum Cindy Crawford'un hayatına bakıyorum. Hani açtığımızda alkollü olsa derim ki yani Cindy Crawford'tır, içmiştir falan filan. Ya şimdi bahsettiğimiz yirmi beş yaşında dört çocuklu, dört kayınbiraderli e, inşaat işçisinin karısı. Yani nereden bu alkollü oluyordu açınca kimse garipsemiyor falan.
Ya Müge Hanım e, şeyden ben şimdi onun dört tane
Yani ben şimdi Kadriye'yi açsam telefon alkollü olsa garipserim. Kadriye bana açsa alkollü olsam garipseriz biz birbirimize. Yani şimdi nezaketin de, yani yanlış anlamayın ben bunu hani o üst, o zengin, o fakir, o, o işi yapıyor, bu işi yapıyor diye değil. Ortam ortam.
ya zaten sürekli alkol kullanan bir insan dedi ki Müge Hanım yani sürekli alkol e şimdi ben
Heh. E kim içirmiş onu?
Abilerinin aramamasının
Nereden bulmuş?
Bir dakika.
sebebi de sensin Alaaddin.
bilmiyorum ki ben o zaman e, Halkalı'da duruyordum.
Sensin.
Efendim?
Sen sebep oldun.
Neye sebep oldum ben?
Senin yüzünden aramadılar biraz da.
Neden?
Sen sen neden teyzeni evine alıyorsun ya? Sen neden teyzenle bir yaşıyorsun?
Ne yapıyorum?
Ne de ben teyzemle bir yaşamayla ne oluyormuş?
Neden teyzenle bir yaşadın? Niye şimdi bir gün kaldım diyorsun? Biraz da senin yüzünden aramadılar.
Sebep?
Senin yüzünden aramadılar.
Neden benim yüzümden aramadın
Nasıl yani?
Ben söylüyorum.
söyler misin? Neden benim yüzümden? Ben benim yüzümden...
Yanlış bir şey yaptığını düşünüyorlar şu an.
Hayır.
Alaaddin'in anneme karşı bir ilgisi olabileceği
E, ben yanlış bir şey...
Hayır canım
Ben
konusu.
asla öyle bir şey imkanı yok canım.
ben
Hayda.
Hayır canım ya.
ben yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum ama Alaaddin'le
Hayır canım.
O zaman niye on yıl köye gitmedin?
yaşıyordu diye aramadılar.
Kim?
on yıl niye köye gitmedin?
Ben mi?
Evet.
Evet.
Evet. Nasıl yani on yıl köye gitmedim?
Sen köye gitmemişsin ki
Aa.
dokuz on yıl köye gitmemişsin.
hiç.
Ya çalışıyordum
O
Düğününü.
sürekli.
olaydan sonra, kayıp ihbar verdikten sonra da hiç köye uğramamış.
Nasıl gitmemişim ya?
Gerçekten bunun dedikodusu mu yapıldı?
Kim diyor onu?
Evet.
Ya dedikodu yapılmadı ama
Hatta İstanbul'da düğün yapmış.
Ben İstanbul'da evlendim, evet
Kimseyi...
Alaaddin
evlendim. Ne alakası var
Neden köyde
Alaaddin yanı
yani o köye gitmedim?
yapmadın herkes yaparken?
Kimseyi de çağırmamış.
Hayır canım, ne alakası var?
Sadece annesiyle babası gelmiş şeye, düğüne.
Ha. Aynen. Düğüne de sadece annesi babası geliyor.
Ya ben kimseyi davet etmedim ki köyden düğüne.
Neden kaçtın?
Ben kimseye davetiye göndermedim ki düğünüm için.
Hayır Ercan Bey, bunun dedikodusu mu yapıldı?
Müge Hanım böyle bir şey var ama şöyle e, şimdi düğününü, alkolünü ben Alaaddin Bey'den duyuyorum.
Evet ya da hayır, çok ayrıntı.
Alkol olayını yani e, yasaklı maddeyi de burada duydum. Ben öyle bir şey duymadım.
biz duymadık da öyle bir şey.
Öyle bir şey hissetmedim. Şimdi Alaaddin Bey belki e, yorgun olabilir insan. Alkollü bir insanın konuşmasıyla yorgun insanın konuşması farklı olur ama
Yo, alkollüyüm demiş.
Ya olabilir canım.
alkollü
Ya konu...
Sarhoşum demiş.
Uykudan uyanır.
Ya Allah, Müge Hanım akşamdı zaten. Yani ben dedi konuşmak istemiyorum.
Uykudan da uyanabilir.
Hafif dedi alkollüyüm. Kapattı telefonu. Ondan sonra ben işimi...
E sen de o sırada alkol içiyormuşsun.
Ya ben alkol kullanıyordum ama benim o zaman evim ayrıydı.
Tamam.
Ben Halkalı'da oturuyordum o zaman.
Sen birlikte yaşıyordun onunla.
Allah Allah.
Sen birlikte yaşıyordun.
Onu geçeceksin.
Ben birlikte yaşamadım ya.
O yüzden şu an senin adını geçirmiyorlar.
Sen birlikte yaşıyordun. Bir gün kaldı diyorsun. O gün de sadece
O yüzden senin
Ya bak
biz var. Biz,
şu an adını
şimdi
biz.
geçirmiyorlar.
en son geldiğinde bir gün kaldı. Evet. En son geldi. Akşam oturduk.
Ya senin aklından zorun mu var?
Ben zaten...
Hadi bize üç kız her şeyi konuştuk, deli de
Niye aklımda zarar olsun ya?
O zaman evvel
dendi bize.
Hayır canım, ne
evvel bakma, düzgün
Hayır.
alakası var?
konuş.
Yok, senin aklından zorun var demek ki ki sen bir gün evine beş kişi geliyor, kalıyor, yatıyor.
Niye? Ya Allah hatırlamıyorum Allah Allah.
Valizi
Hatırlarsın. Ya
Hatırlamıyorum.
hatırlamıyorsun, eşyaları hatırlamıyorsun.
ifade verdiğini bile hatırlamıyorsun sen, ifade ifade.
Ya bilmiyorum, hatırlamıyorum, arada yirmi yıl geçmiş ya.
Bunun için de kafadan zoru olması gerekiyor insanın.
Olabilir belki var.
Annem İstanbul'a geliyor, arkasından birkaç gün sonra sen geliyorsun. Diyorsun ki
Hayır canım ya,
Evet.
babamla kavga etti
hayır ya, öyle
Evet.
bilmem ne
Evet, böyle bir şey
bir şey yok ya.
diyorsun.
var.
Öyle bir şey yok ya.
Bu da var, bu da var.
Evleniyorsun, kimseyi çağırmıyorsun köyden. Adım mı çıktı artık ne olduysa annene
Ne alakası var? Şey, Sebile, ne
Aynen.
bilmiyorum artık. Biz
Ne alakası
alakası var?
bilmiyoruz, kimse konuşmuyor.
var diyorsan mutlaka alakası vardır.
Ha, on yıl boyunca gitmiyorsun.
Ne alakası var yani?
Anneannem sana elini öptürmüyor.
Aynen.
Anneanne ne zaman elini öptürmedi bana?
Dün, e, dün
Öptürmemiş.
Ne zaman?
buraya geldiği zaman de, anneannemin dediği kelime şu.
Bunlara kaç kişi şahit?
Evet.
Burada mı öpüyorsun elimi dedi. Onu
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.